Bel fıtığı özellikle çağımızda ilk kas iskelet sistemi hastalıkları içerisinde ilk 5'te sayabileceğimiz oldukça yaygın bir bağ dokusu veya kıkırdak dokusu hastalığıdır. Biz bel fıtığı olarak tabii düşünüyoruz ama bu fıtıkların belde, boyunda, sırtta görülmesi de mümkündür. Belden sonra en sık görüldüğü yer boyundur. Biz konumuz bel fıtığı olduğu için oradan bahsedecek olursak, bel omurgasını oluşturan kemik, eklemler ve kıkırdak dokuları var. İşte bu kompleks yapı içerisinde kıkırdak dokuların bozulması sonucu bölgeden geçen sinirlerin veya omuriliğin sıkışmasıyla ortaya çıkan bir tür hastalıktır. Bel fıtığının tedavisi uzun zamandan beri tartışmaların üzerinde yoğunlaştığı bir konu. Özellikle omurga cerrahisi ve kas iskelet sistemi hastalıkları biliminde bu konuda son yıllarda bir takım tedavi şablonları oluşmaya başlamış olmakla beraber hala tartışmalı bir konudur. Esas tedavi hastalığın evresi ve hastalığın hastada yaptığı, ortaya çıkardığı semptomlara bağlı olarak değişmekle birlikte temel tedavisi tabii ki medikal dediğimiz ilaçla yapılan tedavidir. Bunun dışında eğer ilaçla tedaviden bir sonuç alınamıyorsa o zaman belki fizik tedavi veya hastanın yaşamsal fonksiyonlarının modifiye edilmesi, yani mesleğinin gözden geçirilmesi, işte günlük yaptığı aktivitelerin sınırlandırılması gibi tedbirlerle ve fizik tedavi desteğiyle bir tedavi yoluna gidilebilir. Bunlarla da sonuç alınamıyorsa o zaman cerrahi tedavi gündeme gelecektir. Cerrahi tedavi yalnız eğer bizim acil dediğimiz bazı durumlar var. Mesela kısmi felçler oluşturmuşsa bel fıtığı hastada o zaman direkt cerrahi tedavi gündeme gelebilir. Özetle bel fıtığının tedavisi demek ki önce bir medikasyon, yani medikal tedavi. Onlardan sonuç alınamıyorsa o zaman fizik tedavi ve hastanın günlük yaşantısının modifikasyonu. Bundan da sonuç alınamadığı takdirde o zaman cerrahi tedavi gündeme gelecektir. Eğer hastadan konservatif yöntemler dediğimiz ilaçlı tedavi, fizik tedavi vesaire bunlardan sonuç alınamıyorsa o zaman cerrahi tedavi gündeme gelecektir. Bel fıtığı tedavisinde cerrahi tedavi yöntemleri son yıllarda ciddi bir ivme kazandı.
Daha önceden direkt açık cerrahi uygulanıyordu. Sonra mikroskop eklendi ve mikro cerrahi yöntemleri devreye girdi. Çok özetle ben geçiyorum bunları. Son zamanlarda da artık tamamen endoskopik bir yöntem uygulamaya başlandı. Türkiye'nin çok sayılı merkezlerinde yapılıyor bu. Çok sınırlı merkezde yapılıyor. Bursa'da da sadece bizim hastanemizde şu anda endoskopik bel fıtığı, boyun fıtığı cerrahisi uygulanmaktadır. Hastaların çok kafa karışıklığı oluşabiliyor. Endoskopiyi herkes işte hani ağızdan mideye veya işte batına uygulanan bir cerrahi yöntemler olarak biliyor. Halbuki bu tam olarak öyle değil. Biz belde doğrudan fıtığa endoskopik aletler, enstrümanları kullanarak ulaşabiliyoruz. Ve hastayı hastanede yatırmadan, kansız vesaire çok kısa bir süre içerisinde bu sorunu çözebiliyoruz. Eğer cerrahi tedavi gerekiyorsa. Az önceki sorunuzda da kısaca değinmiştim. En önemli avantajı açık bel fıtığı cerrahisinde oluşan bir takım problemleri ortadan kaldırıyor olması. Bunlar neler? Endoskopik, yani normalde siz vücudun neresine herhangi bir operasyon yaparsanız, ameliyat yaparsanız orada dokularda iyileşirken bir takım yapışıklıklar söz konusu olur. Bu yapışıklıklar batında olur, işte boyunda olur veya işte kolunuzda, dizinizde olabilir. Ameliyat olduğunuz her yerde olur. Ancak aynı yapışıklıklar tabii bel ameliyatı veya sinirlerin de içerisinde olduğu bir bölgede ameliyat olursanız orada da aynı yapışıklıklar söz konusudur. Fakat vücudun diğer yerlerinde ameliyat sonrası gelişen yapışıklıklar bir şekilde tolere edilebilir. Hatta belki hasta bunu hiç fark etmeyebilir. Ancak bel gibi, boyun gibi sinirlerin, sinir çıkımlarının olduğu yerlerde, bölgelerde bu tip yapışıklıkların, ameliyat sonrası yapışıklıklar maalesef ciddi sorunlara yol açabiliyor. Endoskopik cerrahi bu yapışıklıkları minimalize etmektedir, çok azaltmaktadır. İkinci bir konu, açık cerrahide hastanın belinde oluşan fıtığa ulaşmak için kas, cilt, kas ve kemik dokusundan bir miktar pencere açmak zorundasınız. Mikroskop dahi kullansanız bu pencerenin çapı maalesef çok küçülemiyor ve orada hasta ameliyat sonrası belindeki stabilizasyonu, güçlü durmayı sağlayan dokularının bir kısmını kaybetmiş oluyor. Halbuki endoskopik cerrahide böyle bir şey söz konusu olmuyor. Olsa bile sadece 0,5 milim gibi, santim gibi, yani 5 milimetrelik bir boşluk yeterli olduğu için ameliyat sonrası hastanın bel omurgasında herhangi bir güç kaybı, zayıflama gibi durumlar söz konusu olmuyor. En önemli avantajına gelirsek, Hastanede yatmıyorsunuz. Genel anesteziye gerek olmuyor. Lokal iğne ile uyuşturarak yapılan bir cerrahi. Dolayısıyla hastanın mevcut herhangi bir hastalığı varsa, şeker hastalığı, işte ne bileyim aşırı kilo, yüksek tansiyon, kalp yetmezliği gibi durumlarda açık ameliyatları uygulamak çok zordur veya çok riskliyken endoskopiyi rahatlıkla uygulayabiliyoruz bu hastalara. Ameliyattan sonra hasta kısa sürede kalkıp günlük yaşantısına dönebilir. Herhangi bir yara bakımı gerekmiyor çoğunlukla. Pansuman vesaire, dikiş gibi bu tip şeylerle uğraşmıyor. Genç hastalarda, ameliyat çok başarılı geçen hastalarda bir gün sonra işine gücüne dönebiliyor. İş kaybı oluşmuyor, iş gücü kaybı oluşmuyor. Hastanede yatmak durumunda kalmıyor. Bir sürü bu tarz avantajları var. Endoskopik bel fıtığı cerrahisinin en önemli dezavantajı bir ekipman gerektirmesi ve çok yetkin bir cerrah tarafından uygulanmak zorunda olması. Öğrenim eğrisi oldukça uzun. Kısa süreli eğitimlerle hemen yapılabilecek bir cerrahi değil. O yüzden birçok merkezde bulmak zor. Onun dışında çok ciddi bir dezavantajı bulunmuyor. Bel fıtığı tedavisi kim tarafından yapılmalı? Şimdi şöyle bir kafa karışıklığı var. Yurt dışında birçok merkezde bel hastalıklarını, boyun hastalıklarını daha çok omurga cerrahları tarafından takip edilmektedir. Omurga cerrahı dediğiniz hekim, omurga ortopedist veya beyin cerrahisi tandanslı, temelli, bazlı olabilir. Onun eğitimini almış olabilir. Fakat bunun üzerine yeniden bir omurga cerrahisi eğitimi ilave edilmesi gerekiyor. Onlara biz omurga cerrahı diyoruz. Yani ortopedist artı omurga ile özel bir eğitim almıştır. Sertifikaları vardır. Veya beyin cerrahıdır. Yine omurgaya özel bir takım eğitimler ve sertifikalar almıştır. Biz ona omurga cerrahı diyoruz. En doğrusu onlar tarafından takip edilmesidir. Ama tabii ülkemizde şu anda böyle bir şey çok kolay değil. Çünkü omurga cerrahlarının sayısı oldukça az. Neden bu soruyu siz sordunuz? Çünkü şu anda şöyle bir kafa karışıklığı var. Omurga bel fıtığını beyin cerrahları mı takip edecekler, tedavi edecekler, ortopedistler mi edecekler? Bunun doğru cevabını vermek çok kolay değil. Şundan dolayı eğer omurga üzerinde yetkin bir hale gelmiş, ilave eğitimler almışsa beyin cerrahları, yine aynı eğitimleri almışsa ortopedistler tarafından rahatlıkla takip ve tedavi ve ameliyatları yapılabilir. Tabii bu bütün bu şeylerin iki branşında üzerinde fizik tedavi de unutmamak gerekiyor.
Bel fıtığı çok ihmal edilecek bir hastalık değil. Ancak kesinlikle artık korkulacak bir şey de değil. Ameliyat olmadan önce bence çok iyi, hastaların çok iyi araştırma yapmalarını öneriyoruz. Gerekirse birkaç hastaneden görüş alınsın ve mümkün olduğu kadar da daha minimal invazif, yani minimal invazif dediğimiz daha küçük cerrahi yaralarla, cerrahi hasarlarla mümkünse tedavisi, onu tercih etmelerini öneriyoruz.